Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz otuz altı ayet vardır. Bu ayetlerin her biri derin anlamlar içermektedir. Her biri de derin gizemler içermektedir. Şimdi gizem içeren birkaç ayete hep beraber bakalım. Nasr suresindeki birkaç gizemli işaretler. Nasr suresi Besmele ile birlikte yüz beş harftir. İlk altmış üç harfi Peygamber Efendimizin Amanesmet vefatından gizlice haber veriyor. Sure, İslam fetihlerinin yüz beş sene sonra Şark ve Garb'ı tutacağına işaret etmiştir. Ebced üzere yapılan çeşitli hesaplamalarla bu sure hicretin sekizinci senesinde vaki olan Mekke'nin fethine, Hazreti Ömer, Ra döneminde hicretin on dördüncü senesinde vaki olan Şam'ın fethine, aynı yıl Kudüs'ün fethine, yirminci senesinde Irak'ın fethine ve yirmi yedinci senesinde Basra'nın fethine, bin dört yüz ellide Fatih Sultan Mehmet'in eliyle gerçekleşen İstanbul'un fethine işaret ediyor. Kadir Suresi, Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde nazil olduğunu beyan etmektedir. Ayrıca Bakara Suresinde yüz seksen ikinci ayet, Kur'an'ın nazil olduğu ayı Ramazan ayı olarak tayin etmekte ve Duhan Suresinde ise birinci ayet, Kur'an'ın mübarek bir gecede nazil olduğu belirtilmektedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde, Ramazan ayının son on gününde nazil olmuştur. Kadir Suresi, insan hayatını etkileyen Kadir Gecesi'nin azamet, fazilet ve bereketinden ve insanların hayatını değiştiren rahmet meleklerinin nazil oluşundan bahsetmektedir. Şems Suresinin konusu, surede bazı önemli kozmik varlıklara ve olaylara yemin edilerek insan tabiatına hem iyilik hem kötülük eğilimlerinin verildiği bildirilmiş. Bu eğilimlerini doğru kullanmayanların akıbetine örnek olmak üzere Semud kavminin helak edilişi anlatılmıştır. Tarık suresinde ise Tarık, geleneksel olarak halk arasında Zühre, çoban yıldızı, sabah veya akşam yıldızı olarak da bilinen Venüs'tür. Radyo teleskoplarının icadı ile bin dokuz yüz altmışlarda keşfedilen nötron yıldızlarını, pulsarı anlattığını ileri sürmüşler ve o şekilde tercüme edilmiştir. Rum suresinde ise surenin üçüncü ayetinde savaşın gerçekleştiği bölgeyi anlatmak için Ednal Arz ifadesi kullanılmıştır. Bazı çevirmenler bu ifadeyi yeryüzünün en yakın yerinde şeklinde çevirmişlerdir.
Bu ifade aynı zamanda Arapçada yeryüzünün en alçak yerinde anlamına da gelmektedir ve bazı çevirmenler de bu şekilde çevirmişlerdir. Ayrıca dördüncü ayette savaşın gerçekleşeceği zamanı belirlemek için kullanılan ve birkaç yıl içinde şeklinde çevrilen bıd ifadesi, Arap dilinde on sayısını aşmayan azlığı ve daha çok üçten dokuz arasındaki sayıları ifade etmek üzere kullanılır. Başka yorumu da üçüncü ayetten yola çıkarak savaşın mesafe olarak yakınlığının izafi bir kavram olduğunu, bu yüzden yeryüzünün en alçak yeri ifadesinin daha uygun gözüktüğünü ve yeryüzünün en alçak yeri ifadesiyle ne kastedildiğini anlamayan tefsircilerin genellikle bir önceki anlamı tercih ettiğini söylemektedir. Söylentiler, dünyanın kıtaları içinde en alçak noktasının deniz seviyesinden yaklaşık dört yüz otuz metre kadar aşağıda olan Lut Gölü olduğunu ve Sasanilerin Bizans'ı mağlup ettiği savaşın da Lut Gölü civarında meydana geldiğini birçok tarihi kaynağın yazdığını söyleyerek bu duruma dikkat çekmektedir.